Hazırladığımız soruları öğrencilere farklı sırada çıkabilecek şekilde ayarlayalım. Yani öğrenciye birinci soru herkese aynı sırada değil, farklı sırada gelmesini sağlamamız için yapmamız gereken adıma geçelim. Burada gördüğümüz gibi hazırlamıştık sorularımızı. Blank Quiz'e tekrardan tıklıyoruz. Sorularımızı görme imkanına sahip şu anda gördüğümüz gibi. Burada soruları görebiliyoruz. Hemen şu üst tarafta ayarlar seçeneği var. Ona tıkladık. Sunu moduna geliyoruz. Sunu ayarlarına geliyoruz. Soruların sırasını karıştır seçeneğini aktif ettik. Burada gördüğümüz gibi kaydet dediğimizde öğrenciler artık herkese farklı sırada gelecek. Ön izlemeye bakalım. Burada gördüğümüz gibi ters düz sınıflarıyla alışagelmiş sınıfların farkı nedir diye soruyor. Ancak bizim normal sıralamamıza baktığımızda eğitim nedir sorusuyla başlayıp devam ediyordu. Burada gördüğümüz gibi bütün soruların yeri değişiyor. F5 yapıp yenileyelim. Tekrardan bakmak için. Eğitim nedir başa geldi. İkinci soru çoktan seçmeli soru şeklinde devam ediyor. Burada öğrencilere farklı sırada geleceği için sorular şu kısımda başlangıçta numaralandırma yapmanıza gerek yok. Çünkü farklı sıralarda sunacağız öğrencilere. Bunun için buradaki sıralandırmayı yani 1, 2, 3, 4 diye yazmanıza gerek yok. Eğer bu seçeneği aktif ettiyseniz. Çünkü öğrencilere her seferinde farklı gelecektir. Örneğin şurada hemen eğitim nedir 1 dedik. Burada ters düze 2 diyelim. Şu an kaydetti. Burayı bir refresh edelim. F5'e bastık. Gördüğümüz gibi 2 birinci soru gibi oldu. Eğitim nedir sorusuna bakıyoruz. Sonuncu soru ama başında 1 var. Bu gibi sorunları gidermek için başlarındaki sayıları silmenizde fayda vardır.